İplikçiye iyi bakın. Laz Ziya onu da öldürüp üstüme yıkmasın.
Üstüne dünyayı yıkarım. Lan ben senin onuruna ya da itibarına bir zarar mı getirdim ki? Sen bana kansızlık ettin tombalacı.
Benim veya ailemin uçaksavar işiyle bir alakası yok.
Tombalacı uçak savarları geçirip malları niye kaybetsin? Herkes herkese kazık atar da sonunda bir şey kazanır. Tombalacının bunda kazancı ne?
Bilmediğin işe girersen sonunda muhakkak bir şey kaybedersin. Bu kadar yüzsüz olursan muhakkak canını kaybedersin. İsrail'le konuşup malları sipariş edenin tombalacının karısı olduğunu öğrenen iplikçi.
Karımın İsrailli olmasından ötürü bu lekeyi taşımam bekleniyorsa yanılıyorsunuz.
Bu alemde karısının lafıyla, adıyla iş yapan adam karı muamelesi görür.
Otur yerine.